Arkadaşlar, Juki CP-180 makinemiz ara ara E004 hata kodunu gösteriyor bize. Açalım makineyi. Açtık makinemizi şu an. Görüyorsunuz E003 ve bazen de E004 hata kodlarını gösteriyor bize. Kapat makineyi. Şimdi bu kodu alıyorsak bu sorunu nasıl çözüme kavuştururuz? Bu videoda onu anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle böyle bir hata kodu alıyorsanız kasnağınızı, makinenin kasnağını ve alta makinenin kayışını kontrol ediniz. Bak, ben bu makineyi kontrol ettim. Kayışının gevşek olduğunu ben fark ettim. Şimdi bunu biraz gerdirmek için şu vidaları açtım ben. Az önce ben ayarlamasını yaptım arkadaşlar. Şu an sizin de eğer başınıza böyle bir şey gelirse, böyle bir hata kodu alırsanız aklınızda bulunsun. Öncelikle bakmanız gereken kayışın gerginliğidir. Gerginliğine dikkat ediniz. Eğer gevşekse E003 veya E004 hata kodlarını alabilirsiniz. Veyahut da şuralara eğer iplik sardıysa, görüyorsunuz şu kayışın yerleştiği şu yuvaya eğer iplik sardıysa, kasnağa, şu kasnağın aralarına eğer iplik sardıysa veyahut da komple dönemeçlerine falan eğer oralara iplik sardıysa bu hata kodunu alırız arkadaşlar. Şimdi biz kendi makinemizi ayarlamasını yaptık burada. Ben şu vidalara gevşettim. Motoru, fındık motoru dediğimiz bu motoru biraz daha aşağı indirdim. Dolayısıyla kayış istediğimiz gergeğe geldi. Umarım işinize yarar bu video.